altı Ağustos Çarşamba. Aferin. Aferin. altı Ağustos Çarşamba. altı Ağustos Çarşamba. Aferin kuzuma benim. Aferin kuzuma benim. altı Ağustos Çarşamba. Maşallah sana. Mesafede yapmaya başladı kızım. Aferin. altı Ağustos Çarşamba. Ay maşallah sana kızım benim. Aferin. Son anda yakaladım. altı Ağustos Çarşamba. altı Ağustos Çarşamba. Ulan bir de altı Ağustos Çarşamba çıktı ya. Millet tarih belir, tarih belirt diyor. Sanki ne olacaksa. Ah, orada patladı. Anam anam anam, beynimin üstünde geldi tala. altı Ağustos Çarşamba. Allah. Aferin sana kızım benim. altı Ağustos Çarşamba. Allah'ına kurban. Aferin. Hadi bakayım. Aferin benim kuzuma. Hay maşallah sana. Allah'ına kurban. altı Ağustos. Çarşamba da sizin olsun. Ay, bu da nazar olsun. altı Ağustos. Aferin kuzuma. Ah, bugün çok ters yiyor ama bitirdi hayvan kendini kaç gündür. altı Ağustos. Aferin sana altı Ağustos. Son anda yakaladım. altı Ağustos.
altı Ağustos. Neredeyse bana çarpacaktı manyak. altı Ağustos. altı Ağustos. altı Ağustos. altı Ağustos. Bizim bu manyak yine inemeyecek bugün herhalde. altı Ağustos. Allah, sopayı vurup indireceğim yine vallahi. altı Ağustos. Vallahi takladan sonra savruluyor, devriliyor hayvana. altı Ağustos. İn gayrı kızım ya, in. Allah ben senden daha çok yoruldum şerefsizim ha. Lan hadi lan. altı Ağustos. <laughs> Allah'ım ya. Yine sopayla indireceğiz biz bunu. Hadi kızım. Ha. Au, ters dedi, inşallah bir şey olmamıştır. Senin canını yerim. Kızıma maşallah, maşallah kızıma. Dur. Dur. Kalkma kızım, kalkma. Kalkma. Bismillahirrahmanirrahim. Öpeyim seni, öpeyim gel. Akıllı kızım benim.
Allah nasip ederse cuma gününe kupaya kaldıracağız kuşumuzu. İnşallah cuma akşamı Necdet abi dolu değildir. Cuma akşamını Allah nasip ederse kupaya atacağız.